Suudi Arabistan, İran'ın Şam ve Bağdat'taki gücünü arttırmasının ardından Yemen'de ilerleyişini sürdüren İran destekli Husi militanlarına karşı hava operasyonu düzenledi. Gece başlayan hava operasyonunda başkent Sana'da yer alan Daylami Hava Üssü ve birçok hedef vuruldu. Bombalamalar sürüyor, sivil ölümler yaşanıyor. 10 ülke operasyona destek verdi. Bunlar Mısır, Fas, Ürdün, Sudan, Kuveyt, Birleşik Arap Emirlikleri, Katar, Bahreyn ve Pakistan. Amerika'da operasyon için istihbarat ve lojistik destek veriyor.
Ya orada Cenab-ı Allah'ın kastettiği ahir zamanda insanlara Allah huzur vermiyor. Mehdi'nin zuhuruna kadar huzur vermeyeceğim diyor. Bunu İsrail'de söylüyor, Amerika'da söylüyor bu Mesih'in çıkışı konusunu. Şiiler de söylüyorlar. Bas bas bağırıyor Şiiler. Her adımda Mehdi diyorlar. Vakti geldiği için sürekli bu tip olaylar olur. Önü ardı kesilmez bunun. Yani şaşırtıcı olarak gelişir. Siyasette de çalkantılar çok fazla olur. Yani siyasi çalkantıları takip etmeyle de bir netice alınamaz. Siyaset biraz kirlidir. Çoğu yeri çok kirlidir siyaset. Siyasetçilerin de bir kısmı kirlidir. Yani normal bir insanın yaşayacağı gibi bir düzen değildir siyaset. Yani mesela bir normal bir genç kızın, normal bir delikanlının yaşayacağı gibi değildir. Çok dişli olması lazım insanın. Yani ayrıca garip özellikleri de olması gerekir. Ama hepsi için demiyorum tabii, bir kısmı için söylüyorum. Yani zalim bir sistem de vardır aynı zamanda siyasetin içinde. Acımasız bir sistem de vardır. Onun için siyasete o kadar merak salmak doğru değil. Bediüzzaman Euzubillahimineşşeytane ve siyaset diyor. Siyasetten ve şeytandan Allah'a sığınıyor. Siyaset bir de şüphecidir, evhamlıdır. Mesela yaklaşırsın bir şey yapmaya geldin zanneder. Uzaklaşırsın kötülük yapmak için uzaklaştığını zanneder. Soru sorarsın kasten sorduğunu zanneder. Sormazsın onu da kasten zanneder. Yani derin bir şüphe sistem üstüne kurulu. Bak görüyorsunuz zaten konuşmalar. Mesela Tayyip Hoca bir şey söylüyor. Diyorlar ki bu bir taktik. Gerçek kastı bu değil diyorlar. Asla doğru konuşmadığına <laughs> inanıyorlar. Bazı muhalif olan kişiler. Diyor, iyi polis kötü polis oynuyorlar diyor. Taktik yapıyor diyor. Ama hakikaten siyaset karmaşıktır. Onun için yani İttihat-ı İslam'la ilgilenen insan siyasetten bir şey çıkaramaz. Ama siyasete akılcı olarak uzaktan yön verilebilir. Yani akıl verilip doğru olan gösterilebilir ama siyaset kendi içinde çok acımasızdır. Yani içine girilip tedavi edilecek gibi bir sistem değildir. Hepsi için demiyorum, bir kısım yerler için söylüyorum.
Kolay iş değildir yani. Onun için İslam'ı yaymaya gayret eden insanlar yapacakları şey iman hakikatlerini anlatmak, Kur'an mucizelerini anlatmak, imanı pekiştirmek, kendi imanını pekiştirmek, şevkini artırmaktır. Yoksa bu tip şeylerin baş edemez. Yani siyasette İslam hakim olmaz. Bak şimdi Husiler, Musiler falan diyor, İran kapışıyor falan. Bir o yener, bir o yener, bir o yener, bir o yener ama Yemen uyuyordu, uyuşturucu çekip uyuyorlardı adamlar akşama kadar. Neredeyse tamamı. Bir ot var. Ne o adı bir şey? Ne?
Got. Got diye bir ot.
Ne?
Got.
Got. Habire onu geveliyorlar. Akşama kadar bütün dişleri yemyeşil. Ya insan kendine böyle zulmeder mi? İnsan normal Müslümanın yapacağı şey mi şu? Onun için ya bunları takiple insan yorulur. Bunlarla uğraşmak değil. Kur'an mucizelerini ortaya çıkartıp anlatmak, iman hakikatlerini anlatmak, imanlı güçlü insanları örnek olarak göstermek, Allah sevgisini yaymak, bunlarla uğraşmak lazım. Çünkü böyle fazla enerji sarf ederek hallolacak bir şey değildir İslam. Yani Allah'ın hakimiyetiyle oluyor. Allah sağlıyor hakimiyeti.